Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar, saygılar. altı Ağustos Çarşamba günü gündüz İstanbul At Yarışı tahminleri için hazırlıklarımızı yaptık. dokuz koşulu bir program var Veli Efendi Hipodromu'nda. E, dolayısıyla iki altılı ganyan var. Tahminlere başlamadan önce sizlerden videoya destek amaçlı beğeni ve yorumlar rica ediyoruz. Katkılarınız bizler için çok önemli. Bugün biraz videoyu e, geç hazırlayabildim. Çünkü bir yakınımın e, cenaze işlemleri vardı. Orada bulunmam gerekti. O yüzden bugünkü videolarda biraz gecikme oldu. Bunun için şimdiden sizlerin e, anlayışınıza sunuyorum bu durumu da. E, birinci koşuyla da başlayalım isterseniz. Veli Efendi Hipodromu'nda saat on dörtte handikap on altı bin dokuz yüz metre için pistte düzenleniyor. Buranın e, yarışı handikap on altı olması sürprize açık bir yarış ama yedi atın koştuğu yarışta da ne kadar sürpriz olabilir? Yani ganyanlar çok yükselemiyor çok fazla at koşmayınca. Burada yine de e, özellikle hafif kilolu atlarından ben altı numaralı taş ucuyla başlamak istiyorum. Ali Yıldız İdaresi'nde ilk atımdır altı numara. Rakip olarak ise iki numara Ateş Ayaz Vedat Abiş, üç numara Gürobası ve dört numara Pusat Bey rakip olabilecek isimler. altı, iki, üç, dört diyoruz bu yarış için. Yine de temkinli olmak lazım handikap on altı yarış olduğu için. İkinci koşuya geldik. Şart beş bir yarış, üç yaşlı Araplar bin iki yüz çimde start alıyorlar. yedi atın mücadelesinde favorimiz üç numaralı Şimşek Kıran Ömer Faruk Özen'le. Rakibi iki numara Saçanşah Ahmet Çelik. Daha sonra bir numaralı Kanatlıoğlu Hışman Çizik. Her ikisi de bu arada Fatiha yavrusu. İkinci ve üçüncü söylediğim atlar. Ee, yine bir de burada altı numaralı Sakallı Babam da sürprizde bulunabilir Özcan Yıldırım'la. Sıralama üç, iki, bir, altı. Üçüncü koşu satış koşusu bin dokuz yüz çimde altı at start alıyor. Burada üç atın arasında beklediğim bir yarış. bir numaralı Kıncal Özcan Yıldırım, iki numaralı Mükremin Ali Yıldız ve son olarak beş numaralı Aybenova Ayhan Kurşun. Sıralama bir, iki, beş şeklinde oldu. Dördüncü koşuyla saat on beş otuzda ikinci altılı başlayacak. Handikap on yedi iki bin iki yüz santilikte düzenlenen bir mücadele. sekiz at start alıyor. Buranın favorisi bizde bir numaralı Cash the Star. Ayhan Kurşun'a ağır kilosuna rağmen ilk atımızdır. Grubun içerisinde de en kalite isim hiç kuşkusuz seksen beş handikap puanıyla ama rakipler çok uygun kiloyla start alıyor olması durumu biraz zorlaştırıyor bir numaralı için. Onlar da kim olabilir? iki numaralı Fro Fro Ahmet Çelik elli dört buçuk kiloyla, üç numara Stasera Kürşat Yılmaz aprantisiyle, dört numara Kızılışık Kadir Tokaçoğlu ve altı numara Cross Ali Yıldız. Sıralama bir, iki, üç, dört, altı şeklinde oldu.
Beşinci koşu meydan iki yaşlı dişi Tayların mücadelesi bin iki yüz sentetikte on bir atın mücadelesinde. Yani burada ben iki at arasında kaldım. dört numaralı Hello Kitty Ahmet Çelik bir numaralı kulvardan da çıkıyor. üç numara Du Soleil Vedat Abiş'le, o da yazdık. dört üç bana göre yeterli. iki at. Altıncı koşuda bankomuz var. Nuri Dürüst koşusu kısa vade altı üç yaşlı İngilizlerin bin beş yüz sentetik yarışı. bir numaralı Geneva Ashley ikide iki yaptı. Erhan Aktuğ'yla tekrar devam etmesini bekliyorum birincilik serisinin bankomuzdur. Yani ikili için cazip ikili arayanlar dört numaralı Lovesy'ye dikkat. İkili aramak için bir dört düşünebiliriz burayı. Bu arada hem birinci altılı için bir numara banko hem ikinci altılı için de tek olabilir bilginize. Gelelim yedinci koşu. Yarış Atı Yazarları Derneği koşusu. beş at start oluyor. üç atı ben birbirinden ayırt edemedim. Normalde tek geçmek istediğim bir yarıştı ama yapamadık. Favorimiz beş numara Zeybek Yavuz Selim Kaya. Rakibi üç numara Özgür Ruh Mert Gökalp Arslan ve dört numara Şafak Bey Vedat Abiş. beş üç dört diyoruz yedinci koşuya. sekizinci koşuya geldiğimizde üç yukarı İngilizlerin şart dört mücadelesi bin iki yüz sentetikte altı at start alıyor. iki numaralı Oppenheimer'dan iyi bir yarış bekliyorum. Şu an çizikte favorimiz son yarışında kazanmıştı. Rakipleri iki tane isim: bir numaralı Flawless Power Mustafa Çiçek ve altı numara Polpo Ahmet Çelik. iki bir altı şeklinde bir yarış bekliyorum. Son koşu bankomuz burada. İkinci altılılar için ikinci bankomuz olacak bu. Birinci altılıda tek bir banko vardı. İkinci altılı iki bankolu yapıyoruz bu koşuyla. E, dişilere ait bu meydan bin iki yüzde tabii ki Ali Rıza Çelikoğlu ekürüsü çok iyi bir sezon yaşıyor. Gerçi geçen sene de iyi bir sezon yaşamıştı. İyi orijinli safkanlarla iyi yetiştirmeler sahaya sürmeye başladı. Tabii ki yedi numarayı bahsediyoruz. Gose Boom Özcan Yıldırım'la banko tutuyoruz. Bu safkanı e, açıkçası rakipte göremedim. İki, e, bu yarışta son koşuda yedi numara banko diyoruz. Böylece dokuz koşu kısaca yorumladık. Eğer yazamadıysanız web sitemiz HorseTurk'ü ziyaret edebilirsiniz. Oradan bakabilirsiniz. Yani bazen sorularda, cevaplarda oluyor. Yani diyorlar yazı, söylediğin atları nereden görebiliriz gibi bilgisi olsun diye insanların tekrar tekrar hatırlatıyoruz. Web sitemiz yıllardır olduğu gibi. Hatta YouTube yayınlarına başlamadan önce de açıktı. Ee, oradan bakabilirsiniz. Her zaman ücretsiz bir şekilde hizmet vermeye devam edeceğiz. Onun dışında bu videodan sonra Elazığ tahminlerimiz de olacak. Vakit ayırıp bizleri dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyoruz. Beğeni ve yorumlarınızı bekler. Herkese bol şanslar dilerim.